Ben Merkez Kaleoğlu köyünde oturuyorum. ANAP döneminde bizim köyümüzün yolu yapılmıştı. ANAP döneminden bu yana köyümüzle ilgili yolda hiçbir şey yapılmadı. Bundan 6 ay önce Sayın Muhtarım 450 ton sıcak asfalt çıktı dedi. Ama bundan 2 ay önce bir yamama yapıldı. Öyle zannediyorum o yamamayla işi geçiştirecekler.
Tüm İşçi Emeklileri Dul Yetimleri Derneği Zonguldak Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu, Kaleoğlu köyüne çıkarılan 450 ton asfaltın dökülmemesine tepki gösterdi. Kaleoğlu köyünde ikamet ettiğini ve anavatan döneminden beri köyüne hizmet yapılmadığını ifade eden Sarıoğlu şöyle konuştu.
İl Genel Meclis üyelerinden bir tanesi köyün bir kısmına asfalt dökülür, bir kısmı kalır şeklinde yorum yapmış. Ben buradan Sayın Valimize sesleniyorum. Sayın Valim, İl Genel Meclis üyeleri, İl Özel İdaresi yetkilileri kendi temsil ettiği köylere 2 kat, 3 kat sıcak asfalt yaparken benim köyümde, Kaleoğlu köyünde reise destek veriyor diye benim köyümü cezalandırma kimsenin hakkı yok. Bu dönemde benim köyüme hiçbir şey yapılmadı. Demiştik ki köyümüzün yukarısına sondaj vurulsun, akarına köylüye su verilsin, sebzecilik, meyvecilik, seracılık yapalım. O da olmadı. 15 senedir bekliyoruz. Şimdi geldi yol meselesine. Ya İl Genel Meclis üyeleri kendi köylerine 2-3 kat sıcak asfalt dökerken benim Kaleoğlu köyüne çıkan sıcak asfaltı nereye verecekler de bir kısmı yapılır bir kısmı yapılmaz diyorlar. Sayın Valime sesleniyorum. Aksini iddia eden varsa buyursunlar, heyet oluştursunlar, Kaleoğlu köyüne gitsinler. O sıcak asfalt döküldü mü, dökülmedi mi? Dökülecekse nereye kadar dökülecek?
Tüm İşçi Emekleri Dul ve Yetimleri Derneği Zonguldak Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu ayrıca emeklilerin karamsar kaldığını belirtti. Kabine toplantısının ardından emeklilerle ilgili açıklama yapılmamasının hayal kırıklığı olduğunu vurgulayan Sarıoğlu şöyle dedi.
Biz emekli olarak karamsarız. Mübarek Kurban Bayramı geliyor. Dün 8 saat Bakanlar Kurulu toplantı yaptı. Toplantı sonrasında emeklilerle ilgili yeterli bir açıklama yapılmadı. Konu ne? Konu, biz diyoruz ki itibak yasamız çıksın. Her iki dini bayramda verilen ikramiyeler asgari ücret seviyesinde olsun. Sağlıkta kesilen katkı payları kesilmesin veya asgari seviyeye indirilsin derken aylardır, yıllardır söylememize rağmen emeklinin tüm iyi niyetine suistimal ederek emekli Türkiye genelinde, Zonguldak'ta 165 bin emekli var. Türkiye genelinde 13-15 milyon civarında emekli var. Emekli iyi niyettir. Emekli meselesine hakimdir. İstikrar düşünür, huzur düşünür ama kef bağışlar artık sabrımız kalmadı.